Şimdi bir düşünelim. Bir şirketin direksiyonunda gerçekte kim oturur? Şirketi kuranlar mı? Yani sahipleri mi? Yoksa her gün o şirketi yöneten profesyoneller mi? İşte bu basit gibi görünen soru aslında milyarlarca dolarlık şirketlerin kaderini belirleyen o karmaşık dünyanın, yani kurumsal yönetim dediğimiz şeyin kapısını aralıyor. Haydi gelin, bugün şirketlerin bu gizli anayasasına birlikte dalalım ve gücün perde arkasında nasıl kullanıldığını şöyle bir keşfedelim.
Peki yol haritamız nasıl olacak? İlk olarak her şeyin başladığı o temel gerilime bakacağız. Mülkiyet ve kontrol ayrımı. Sonra kurumsal yönetimin tam olarak ne olduğunu tanımlayacağız ve onu ayakta tutan dört temel ilkeyi masaya yatıracağız. Ardından dünyanın bu sorunu çözmek için geliştirdiği iki farklı sisteme göz atacağız ve en sonunda da tüm bu teoriyi Türkiye'deki kanunlarla somut bir hale getireceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım.
Evet, ilk durağımız her şeyin başladığı yer, yani temel sorun. Çünkü bakın, kurumsal yönetimin ne olduğunu gerçekten anlamak istiyorsak, önce onun hangi problemi çözmek için var olduğunu anlamamız gerekiyor. Bütün mesele burada başlıyor.
İşte o meşhur milyon dolarlık soru. Bir şirketi gerçekten kim yönetir? Sahipleri mi yoksa yöneticileri mi? Cevabı çok basit gibi duruyor, değil mi? Ama aslında modern ekonominin en temel gerilimlerinden biri tam da bu sorunun içinde saklı. Yani binlerce, hatta on binlerce farklı sahibi mi yoksa dümenin başındaki o bir avuç profesyonel yönetici mi?
Ve işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Bu soru hiç de yeni değil. Neredeyse bir asır öncesine, ta 1930'lara gidiyoruz. O zamanlar Burley ve Means adında iki araştırmacı tam da bu duruma parmak basmıştı. Demişlerdi ki, bakın şirketlerin sahipliği binlerce, milyonlarca hissedara dağılıyor. Artık tek bir sahip yok. Ama günlük kontrol, yani direksiyon tamamen maaşlı profesyonel yöneticilerin eline geçmiş durumda. İşte bu ayrım o günden bugüne geçerli olan kilit soruyu ortaya çıkardı. Peki bu yöneticiler her zaman sahiplerin, yani hissedarların çıkarı için mi çalışacak?
İşte tam da bu temel soruna bir çözüm bulmak için kurumsal yönetim dediğimiz kavram devreye giriyor. Aslında bu o sahip-yönetici ilişkisini düzenleyen bir çerçeve. Bir kurallar ve mekanizmalar bütünü. Yani bir nevi oyunun kurallarını belirleyen bir sistem.
Bu konuda yapılmış en temel, en klasik tanımlardan biri İngiltere'deki Cadbury Komitesi'nden geliyor. Tanım o kadar net ve basit ki, kurumsal yönetim diyorlar, şirketlerin yönlendirildiği ve kontrol edildiği sistemdir. Bu kadar. Yani geminin kaptanı kim, rotayı kim çiziyor ve en önemlisi doğru yolda gidip gitmediğimizi kim denetliyor? Bütün bu soruların cevabını veren sistemin ta kendisi.
Sonra OECD'nin tanımına bakalım. Onlar çerçeveyi biraz daha genişletiyor. Burada kilit bir kelime var, dikkat, menfaat sahipleri. İşte burası çok önemli. Çünkü bu kelime denkleme sadece şirketin sahiplerini yani hissedarları değil, aynı zamanda çalışanları, müşterileri, mal aldığınız tedarikçileri ve hatta içinde yaşadığınız toplumu da dahil ediyor. Neden mi? Çünkü bir şirketin aldığı her karardan aslında hepsi bir şekilde etkileniyor. Bir de işin finansal tarafından gelen bir tanım var ki bu da doğrudan işin özüne yani paraya odaklanıyor. Diyor ki en temelinde kurumsal yönetim o şirkete para yatıran, finansman sağlayan insanların yatırımlarından düzgün bir getiri elde etmelerini sağlamaktır. Yani paranızın boşa gitmemesini garanti altına almaktır. Gördüğünüz gibi tek bir tanım yok aslında. Bu farklı bakış açılarının birleşimiyle anlam kazanıyor. Bir yandan kuralları koyuyor, diğer yandan tüm paydaşları gözetiyor ve en önemlisi yatırımcının parasını koruyor.
Peki iyi bir kurumsal yönetim sistemini neyin üzerine kurarız? Yani temeli ne? Aslında dünya genelinde kabul görmüş dört tane ana ilke var. Bunları bu sistemin ayakta durmasını sağlayan dört ana kolon gibi düşünebilirsiniz. Bu kolonlar olmadan sistem çöker.
İlk kolonumuz adillik. Bu ne demek? Şirketin tüm sahiplerine ama özellikle de sesi daha az çıkan, gücü daha az olan küçük yatırımcılara, azınlık hissedarlara karşı eşit ve adil davranması demek. Yani lafın kısası kimsenin hakkının yenmemesi. Büyük ortağın oyu ne kadar değerliyse senin tek bir hissenin oyunun da o kadar değerli olmasıdır.
İkinci ilkemiz, ikinci kolon, şeffaflık. Bu da şirketin adeta camdan bir kutu gibi olması demek. Kapalı kapılar ardında işler dönmeyecek. Şirketin mali durumu ne, performansı nasıl, ne gibi riskler var? Yatırımcı olarak bilmeniz gereken her şeyin, tabii ki ticari sırlar hariç, zamanında, doğru ve en önemlisi anlaşılır bir şekilde sizinle paylaşılması gerekiyor.
Geldik üçüncü kolona, sorumluluk. Bu ilke bize şunu hatırlatıyor, bir şirket sadece para kazanmak için var olan bir makine değildir. Faaliyet gösterdiği ülkenin, toplumun yasalarına, kurallarına, hatta yazılı olmayan etik değerlerine uymak zorunda. Kısacası yaptığınız her şeyin bir sonucu var ve bu sonuçların sorumluluğunu üstlenmeniz gerekir.
Ve son olarak dördüncü ve belki de en önemli kolon hesap verebilirlik. Bu ne demek? Çok basit. Kararları alan kişilerin bu kararların sonuçları için birilerine hesap vermek zorunda olması demek. Ben yaptım oldu mantığının olmamasıdır. Bu ilke yöneticilerin keyfi davranmasının önüne geçen en büyük sigortadır. Onları önce şirkete, sonra da biz hissedarlara karşı sorumlu tutar. Şimdi bu dört ilke teoride kulağa gerçekten harika geliyor, değil mi? Adillik, şeffaflık, sorumluluk, hesap verilebilirlik. Peki pratikte, gerçek dünyada bunlar nasıl uygulanıyor? İşte dünyada bu hedefe ulaşmak için geliştirilmiş birbiriyle rekabet eden iki ana model var. Aynı hedefe giden iki farklı yol gibi düşünebilirsiniz.
İşte bu tablo o iki farklı yolu çok güzel özetliyor. Sol tarafta Anglo-Sakson sistemi var. Yani Amerika, İngiltere gibi düşünün. Burada sahiplik on binlerce, milyonlarca küçük hissedara dağılmıştır. Kimse tek başına patron değildir. Peki denetim nasıl sağlanır? Piyasanın kendisiyle. Kötü yönetirsen hisse fiyatın düşer, piyasa seni cezalandırır. Sağ tarafta ise kıta Avrupası sistemi var. Almanya, Fransa gibi. Burada durum tam tersi. Genellikle şirketi kontrol eden bir aile, bir banka gibi dominant, hakim bir ortak vardır. Denetimi de doğrudan bu büyük ortak yapar. İkisinin de kendine göre artıları, eksileri var tabii ki. Peki, bütün bu teoriyi, ilkeleri, sistemleri konuştuk. Sıra geldi bize, yani Türkiye'de durum ne? Bütün bu anlattığımız soyut kavramları bizim kanunlarımız nasıl somut bir hale getiriyor? Gelin şimdi Türk Ticaret Kanunu'na bu gözle bir bakalım. Bizim ticaret kanunumuz özellikle küçük yatırımcıyı korumak için o bahsettiğimiz ilkeleri almış ve somut haklara dönüştürmüş. Bakın listede ne kadar güçlü araçlar var. Mesela bilgi alma ve şüpheli bir durumda özel denetim isteme hakkı. İşte size şeffaflık ilkesinin kanundaki karşılığı. Azınlık hissedarların genel kurulu toplantıya çağırması veya haksız kararlara itiraz etmesi. İşte bu da adillik ve belki de en önemlisi, gücünü kötüye kullanan bir büyük ortaktan uğradığınız zararı dava yoluyla isteme hakkı. İşte bu da hesap verebilirlik. Yani bunlar o güzel görünen soyut ilkelerin kanunla korunan somut kalkanları. Ve işte bütün bu anlattıklarımızdan sonra asıl sormamız gereken soruya geliyoruz. Peki, sizin çalıştığınız şirketler ya da yatırım yaptığınız şirketler bu ilkelere ne kadar uyuyor? Çünkü unutmayın, kurumsal yönetim sadece büyük patronların ya da hukukçuların meselesi değil. Eğer bir çalışansanız, çalıştığınız yerin adil olup olmadığını belirler. Eğer bir yatırımcıysanız, 3 kuruş birikiminizin güvende olup olmadığını belirler. Aslında bu ilkelerin bir ülkede ne kadar işlediği, o ekonominin genel sağlığının da en net göstergelerinden biridir.
Türkiye'nin o devasa halka açık şirketlerinin kapalı kapıları ardında işlerin nasıl yürüdüğünü, kuralları kimin koyduğunu hiç düşündünüz mü? Bugün yatırımcıyı koruyan ve piyasaya güven aşılayan o karmaşık ama bir o kadar da önemli yapıyı, yani kurumsal yönetimi masaya yatırıyoruz. Peki en baştan soralım. Aslında hepimizin aklındaki soru bu, değil mi? Milyarlarca liralık bu dev şirketlerin adil, şeffaf ve tüm ortaklarının iyiliği için çalıştığından nasıl emin oluyoruz? İşte bu sorunun cevabı oldukça detaylı bir kurallar zincirinde saklı. İşte her şeyin başladığı yer tam da burası. Sermaye Piyasası Kanunu, kısaca SPK dediğimiz Sermaye Piyasası Kurulu'na diyor ki, oyunun kurallarını sen koyacaksın ve herkesin bu kurallara uyduğundan emin olacaksın. Bu öyle lafta kalan bir şey değil, kanunun verdiği net ve bağlayıcı bir yetki.
Peki bu yasal temel nasıl pratiğe dökülüyor? Yani o tek bir kanun maddesi nasıl oluyor da devasa şirketler için bir kural kitabına dönüşüyor? Hadi gelin ona bakalım.
İşte o kural kitabının, o yol haritasının adı Kurumsal Yönetim Tebliği. SPK, kanundan aldığı o gücü alıyor ve bu tebliğ ile şirketler için adeta bir anayasa yazıyor. Yani işte bunlara harfiyen uyacaksınız diyor. Bakın, SPK'nın elindeki yetkiler gerçekten çok güçlü. Olay sadece kural koydum bitti değil. Eğer bir şirket kurallara uymuyorsa SPK dava açabiliyor, işlemleri durdurabiliyor. Hatta bakın bu çok ilginç, şirkete kendiliğinden dışarıdan bağımsız bir yönetici atayabiliyor. Yani şakası yok bu işin. İyi güzel de bu kadar kural var. Peki borsadaki her şirket küçüğünden en devine kadar aynı kurallara mı tabi? İşte burada sistem akıllıca bir ayrım yapıyor. Gelin bu işin nasıl yürüdüğüne bir bakalım. Mantık aslında çok basit. Ne kadar büyük bir şirketseniz piyasaya etkiniz de o kadar büyük oluyor. Dolayısıyla size uygulanacak kuralların da o kadar sıkı olması gerekiyor. İşte bu yüzden SPK şirketleri tam 3 gruba ayırmış. Hani spor müsabakalarında olur ya, farklı sıkletler vardır. Aynen onun gibi. Böylece her şirkete kendi boyuna göre bir kural seti uygulanmış oluyor. Şimdi tabloya bir bakalım. Gördüğünüz gibi eğer bir şirketin piyasa değeri 3 milyar lirayı aşıyorsa o artık birinci grupta, yani ağır sıklette ve doğal olarak en katı kurallar onlar için geçerli. Aşağı doğru indikçe, yani ikinci ve üçüncü gruplarda kurallar biraz daha esnekleşiyor. Ama şunu da unutmamak lazım, bazı temel kurallar var ki onlar grubuna bakılmaksızın borsadaki her şirket için geçerli. Şimdi geldik kurumsal yönetimin belki de en can alıcı, en hassas noktasına. İlişkili taraf işlemleri. Kulağa biraz teknik geliyor olabilir ama aslında bu çıkar çatışmalarını önlemek için konulmuş çok kritik bir kural seti. Nedir bu ilişkili taraf işlemi dediğimiz şey? Çok basitçe şöyle anlatayım. Şirketin kendi patronlarıyla, yöneticileriyle ya da onların sahip olduğu başka şirketlerle yaptığı alışverişler. Yani şirketin kasasından para çıkıyor ama para yine patronun diğer cebine giriyor gibi düşünebilirsiniz. İşte bu tür işlemlerin adil olup olmadığını, şirketin zarara uğratılıp uğratılmadığını denetlemek çok önemli.
Peki sistem bu riskli işlemleri nasıl kontrol ediyor? Aslında katman katman bir güvenlik duvarı örülmüş. Yani işlem ne kadar büyürse o kadar çok kontrolden geçmek zorunda kalıyor. Önce yönetim kurulu onaylıyor, sonra işin içine bağımsız uzmanlar giriyor, yetmiyor, bağımsız üyelerin onayı gerekiyor, o da olmazsa konu doğrudan tüm hissedarların önüne, yani genel kurula gidiyor. İşte ilk alarm zili burada çalıyor, %5. Eğer bir işlem şirketin toplam varlıklarının ya da gelirlerinin %5'ini aşıyorsa hop bir dakika diyor sistem, bu işlemin fiyatı gerçekten doğru mu, piyasa koşullarına uygun mu diye bağımsız bir uzmana rapor hazırlatmak zorundasın. Yani patronun vallahi fiyat iyi demesi yetmiyor, bir de dışarıdan bir gözün bunu onaylaması lazım.
Peki ya işlem daha da büyükse? Mesela %10 sınırını aşıyorsa işte o zaman güvenlik önlemleri bir kat daha artıyor. Sadece bağımsız derleme raporu yetmiyor. Bu sefer yönetim kurulundaki bağımsız üyelerin, yani patronun adamı olmayan üyelerin çoğunluğunun da bu işleme onay vermesi şart. Eğer onlar biz bu işe onay vermiyoruz derlerse ne oluyor biliyor musunuz? İşlem doğrudan genel kurula, yani tüm hissedarların oyuna sunuluyor. İşte bu, küçük yatırımcıyı koruyan en önemli mekanizmalardan biri. Tamam, bir sürü kural var, denetim var. Peki biz, yani sıradan yatırımcılar, şirketlerin bu kurallara uyup uymadığını nereden, nasıl öğreneceğiz? Cevap basit: şeffaflık ve raporlama.
Burada sistemin temelinde çok zekice bir felsefe yatıyor. Uygula veya açıkla. Yani SPK şirketlere diyor ki, bak ideal olan bu kurallara uyman. Ama illa uyamıyorsan o zaman çık ve herkese neden uymadığını dürüstçe açıkla. Bu çok önemli çünkü bazen bir şirketin kendine has bir durumu olabilir ve o kural ona uymayabilir. Ama bunu saklaması değil, açıkça gerekçesiyle anlatması gerekiyor. Bu da bize yatırımcı olarak şirketin niyetini anlama fırsatı veriyor.
Peki bu açıklamaları nerede bulacağız? Tabii ki hepimizin bildiği KAP'ta, yani Kamuyu Aydınlatma Platformu'nda. Burada iki önemli form öne çıkıyor. Birincisi uyum raporu ya da URF. Bunu şirketin karnesi gibi düşünün. Hangi kurallara evet, hangilerine hayır demiş ve nedenlerini açıklamış. İkincisi de bilgi formu, yani KYBF. Bu da şirketin kimlik kartı gibi. Yönetim kurulunda kimler var, kaç komite var gibi net, somut bilgileri burada bulabilirsiniz. Bütün bu raporlamayı, iletişimi kim yönetecek peki? İşte bunun içinde bir zorunluluk var. Yatırımcı İlişkileri Bölümü. Bu öyle sıradan bir departman değil. Başındaki kişilerin özel lisansları olması gerekiyor. Aslında bu bölüm, biz yatırımcıların şirketle konuştuğu, soru sorduğu, bilgi aldığı ana kapı. Bütün bu şeffaflık sürecinin sorunsuz işlemesi tamamen onların sorumluluğunda.
Tabii dünya değişiyor, kurallar da yerinde saymıyor. Artık işin içine sürdürülebilirlik, çevre gibi konular da girdi. Yani kurumsal yönetim artık sadece parayla ilgili değil, şirketlerin çevreye olan etkilerini de raporlamaları, bu konuda şeffaf olmaları bekleniyor. Hatta yeşil borçlanma aracı gibi yeni finansal araçlarla çevre dostu projelere yatırım çekmeleri de teşvik ediliyor.
Peki, toparlayacak olursak, bütün bu detaylar, bu kurallar, bu raporlar neden bu kadar uğraşıyoruz? Aslında cevap çok net ve tek bir kelimede gizli: güven.
Bakın, bu kuralların hepsi aslında tek bir şeye hizmet ediyor. Küçük yatırımcının hakkını büyük hissedarlara karşı korumak. Şirket içinde dönen dolapların önüne geçmek. Yöneticilerin keyfi kararlar almasını engellemek. Ve en nihayetinde hem bizim gibi yerli yatırımcıların hem de yurt dışından gelecek paranın Türkiye piyasalarına evet, burası güvenilir bir liman demesini sağlamak. Çünkü güven olmadan ne piyasa olur ne de ekonomi.
İşte bu kadar. Artık bir şirkete yatırım yaparken sadece karına, zararına, bilançosuna bakmanın yeterli olmadığını biliyorsunuz. O şirketin nasıl yönetildiği, kurallara ne kadar uyduğu, ne kadar şeffaf olduğu da en az rakamlar kadar önemli. Peki, şimdi bu bilgileri öğrendikten sonra yatırım yaptığınız ya da yapmayı düşündüğünüz şirketlere artık daha farklı bir gözle bakacak mısınız? Bence bu üzerine düşünmeye değer bir soru.